Esra'nın sosu olmasın, Kaptan Valison.
%100.
Şimdi burada neyi görüyoruz? Şunu görüyoruz. Hep bizim söylediğimiz özensizlik var ya. Bu adam bildiğini özenle yaptığı için iyi yapıyor. Cacık bile yapsa tarif edildiği gibi yapıyor en azından. Onun için bence iyi bir takım oyuncusu diye düşünüyorum.
Çok bence
Kesinlikle şef.
Teşekkürler şefim. Hep beraber, hep beraber.
Evet, bu durumda Didem de mavi takıma geliyor. Didem sen de gel.
Son olarak seçilmemi şuna bağlıyorum. Yedeklerden geldim ve arkadaşlarım benim ne tabak çıkarabileceğimi bilmiyorlar. Onlar için bir kapalı kutuyum.
7 kişi çalışmak bazen avantajdır biliyor musun?
Bazen avantajlı.
Ne bağırın oğlum?
Bazen ama. Ben varken değil.
Evet Didem, sen neler düşünüyorsun?
Geçen hafta da mavi takımdaydım. Yani takıma artı bir puan kazandırmak her zaman isterim. Çünkü takım için savaşıyoruz ve takım için bir şeyler yapıyoruz. Elimden geleni yapacağım. O takımda, kırmızı takımda da olsaydım aynı şekilde yapardım. Ama mavi takımda en iyisini yapmaya özen göstereceğim.
Peki iddialarıyla ünlü olan yarışmacılarımız var burada. Hep yukarıda iddiaya giriyorlar. Değil mi? Furkan, şu takımlarda kaç kaç olur? 3-4 kişiye soracağım böyle.
3-0.
3-0. Barbaros.
Söylerken inanmadı. Devam edelim. Ben anlayacağım şimdi onlardan.
Yani 2-1 net diyorum. 3-0'da da ufak nüanslarla alırsak alırız yani. Ama 2-1 net.
ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Uğur.
Şef ben de aynı şekilde 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum ama 3-0'ı zorlayacağız.
Serhat, karşı takımla bu hafta ne olur?
Kendi topuklarına sıkarlarsa 3-0'ı bile zorlayabilirler yenilmek için. Ama eğer üstün performans sergilerse iki takım da 3-0 çıkmaz yani.
Yenilmek
Şovdur bunu söylemek bence. Ben 2-1 alırız diyorum.
Eray?
Ses yapmadan abi, güzelce.
Niye ses yapmayalım oğlum? Hafta sonu 6 tane siyah önlük göreceksin işte karşıdaki takımda da.
Şefim valla ben 1-1 demek istiyorum. Çünkü son günü değerlendirmesini yapamıyorum şu anda. Yani iki günden böyle 1-1 böyle kafamdan geçiyor aslında bakacak olduğumuz zaman. Son günün değerlendirmesi ne şefim? Yani belki çok büyük bir sürpriz olur bu hafta. Bir beraberlik çıkar size kalabilir diye onun da bir böyle aklımdan geçirmedim değil yani.
Berker?
Ne beraberliği abi?
Ben de 2-1 bizim alacağımızı düşünüyorum.
2-1 alacağınızı düşünüyorum.
Gerçekten zorlarsak 3-0 olabilecek gibi geliyor. Yani Esra abla mesela geçen hafta misal veriyorum. Çok iyi bildiği bir pilavı yapamadı veya Emir de yapamadı. Bu şekilde bir ürünle karşılaştırırlarsa neden 3-0 olmasın?
Şu takımlara bakınca ben iki taraf adına da 3-0 görmüyorum.
Zor.
3-0 görmüyorsunuz.
Görmüyorum.
Şu cebindeki kağıda bir bakabilir miyim?
Şef Berker 2-1 yazdım. Şeyleri yazacaktım.
Valla bakayım ya.
Oğlum kaptan değilsin, neyin şeyine bakıyorsun?
Şef, hayır, Berker 2-1 yazdım sadece.
Ne yapıyor?
Şef ne yazmış?
Okuyorum. Tatlı yapıp oyun kazanacağım bir gün.
Vallahi yemin ederim.
Güzel bir düşünce.
Yapacaksın
Güzel bir düşünce.
Bir gün gerçekten burada herkesin, yani böyle tüm Türkiye benim yaptığım tatlıyı konuşacak ve ben buna gerçekten çok inanıyorum.
Evet, iddialar her şey yapıldı. 2-1'ler, 3-0'lar, her şey havada uçuşuyor. Mavi takımın kırmızı takıma hiç şans tanımadığı bir haftaya giriyoruz. Bakalım ne olacak? Başarılar. Biraz sonra kaptanlar kapışacak. İlk randevunun sonucunu merakla bekleyebiliriz, değil mi?
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel böyle, gel böyle. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Oo! Mavi takım! Ses ver, ses.
Takıma gerçekten çok inanıyorum. Siz de takıma inanın olur mu?
Hani?
İstemeyerek gelmiş olabilirsiniz ama vallahi inan yani.
Ben geçen tatlı için söyledim yani. Bunu tatlı da yenileceğimi bildiğim için.
Tatlı için alacağız dedim. Sen de ben yaparım dedin. Özgür de yaparım dedi. Ondan seçtim.
Ya yaparım da adam ya yani. Geldiysen ben her halükarda en iyisini yapmaya çalışırım. O ayrı mesele de.
Sürpriz yapacağız.
Göz göre göre atmak istemedim kendime ama şu an için bundan sonra bir şey yok yani. Diyecek hiçbir şey yok. Tamam odaklanacağız, yapacağız yani. Niye kendi ayağımızı sıkalım?
Pam pam param pam pam. Ayyüce. Ayağın yere sağlam bassın, istediğini al. Yoksa harcarlar, haberin olsun.
Ayrıca yem olarak alındığından haberin var
Bu tavsiyemi de unutma, tamam mı?
Tamam.
Kendi kaderini kendin belirle.
Okey.
Bu haftaki düellonun sonucunda kazanan kaptanın takımı
Sizden istediğimiz yemek balık buğulama.
Abla pullarını iyi temizle. Derili olur buğulama.
Adam derili buğulamayla girdi. Adama ne anlatıyorsun? Sen buğulamayla mı girdin?
Balığı doğrama, tamam mı?
Eray tarif verirken iki kişi tutuyor arkadan.
En üstte de yeşil soğanla maydanozu ince ince kıyıp atacaksın.
Tamam anladınız oğlum, siz anladınız he.
Bakalım Barbaros'un egosuyla mı yemek yapacaksınız yoksa doğru olanı mı yapacaksınız?
Barbaros, balığın budunu pişiriyoruz, tamam mı?
Ne?
Barbaros. Mavi takım sorun var Barbaros.
Sen bildiğine emin misin buğulamayı?
Eray ya.
Kardeşim sen niye sinirleniyorsun ya?
Vallahi mi diyorsun? Yapma be.
Evet, kapitan duelosu hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Ne güzel, ne güzel. İki kadın kapitanı. Ne mutlu bize. Esra daha önceki oynadığı oyunu kazandı ve mavi kapitanlığı kazandı. Ve kendi kapitan rakip olarak Ebru seçti.
Evet şef.
Tekrar hatırlamak istiyoruz. Esra ikinci defa mavi kapitan oluyor. Tebrik ediyoruz ayrıca Esra.
Teşekkür ederim şef.
Ebru ilk defa kapitan oluyor. Kırmızı düştü. Kendi takımları kurdular. Gerçekten inanılmaz.